Uyurken para kazanmak mümkün. Ama hemen şunu unutma. Bu iş sihirli değil. Bir tuşa basıp ertesi gün zengin olmuyorsun. Ama doğru şekilde ilerlersen, sistem senin yerine çalışıyor, sen uykudasın, sistem kazandırıyor. Bu videoda sana beş tane gerçek, denenmiş ve benim de uyguladığım pasif gelir yöntemini göstereceğim. Ve en sonda sana kendi planımı vereceğim. Ben bu işte nasıl ilerliyorum, sen nasıl başlayabilirsin? Hazırsan başlayalım, çünkü bu video senin hayatını değiştirebilir. Pasif gelir nedir biliyor musun? Pasif gelir, senin fiziksel olarak çalışmana gerek kalmadan para kazandığın sistemdir. Bir kere kurarsın, sonra o sistem sana çalışır. İlk başta zaman ister, emek ister. Ama doğru kurarsan, yıllarca kazandırır. Mesela ben şu an bu videoyu çekiyorum ama bu video bir yıl sonra bile izlenirse bana gelir getirecek. İşte bu pasif gelir. İlk yöntem, dijital ürün satışı. Bir e-kitap, bir P D F rehberi, bir çizim şablonu ya da bir video eğitim. Bunları bir kez üretirsin, sonra internet üzerinden sürekli satılır. Ben kendi çizimlerimi, notlarımı dijitale çevirmeyi düşünüyorum. Sen de bildiğin bir şey varsa anlat. Bir rehber haline getir. Mesela, nasıl motivasyonumu koruyorum diye bir P D F bile satılabilir. Bir kere yüklersin, sonra her satışta otomatik para kazanırsın. Uyurken bile. İkinci yöntem, YouTube. Evet, şu anda izlediğin bu kanal. İlk videoyu attığımda kimse izlemiyordu. Ama şimdi, kanalım büyüyor, izlenmeler artıyor ve gelir başlıyor. YouTube sana reklam geliri verir. İzlenme oldukça kazanırsın. Ayrıca sponsorlar, ürün satışları, işbirlikleri hepsi birikir. Ve güzel olan, videoyu yükledikten sonra sen çalışmasan da izlenme devam eder. Yani sistem senin yerine çalışır. İçerik üretmek geleceğin madeni. Üçüncü yöntem, kendi e-ticaret siteni kurmak. Benim şu anda aktif bir e-ticaret sitem var. Ürünler hazır, reklamlar dönüyor, ödeme sistemi kurulu. Biri sipariş veriyor, sistem otomatik işliyor. Ben uyurken bile sipariş geliyor. Sen de fiziksel ürün veya dijital ürün satabilirsin. Yaşın küçükse bile ailenden yardım alırsın, sistem senin olur. E-ticaret hem kazançlı hem öğretici. Dördüncü yöntem, hisse senetleri ve temettü geliri. Ben yatırım yapmaya başladım. Az az biriktiriyorum. Bazı şirketler sana yıl içinde temettü, yani kar payı veriyor. Paran çalışıyor, sen çalışmasan da. Bu işin güzelliği şu, gençken başlarsan yıllar sonra büyük fark yaratır. Zaman senin en büyük gücün. Erken başla, küçük başla ama devam et. Beşinci yöntem, sosyal medya. Instagram, TikTok, blog, podcast.
Buralarda içerik üretirsen, zamanla takipçi kazanırsın. Markalar sana sponsor olur, ürün satarsın, kendi hizmetlerini tanıtırsın. Ben şu anda Instagram'dan da gelir elde ediyorum. Bu pasif gibi görünmese de içerik birikince arkadan gelir gelmeye başlar. Bir paylaşımın bile haftalar sonra satış getirebilir. Doğru içerik artı sabır eşittir PasifGelir. Şimdi diyeceksin ki, ama Ali ben bunları yapabilir miyim? Benim yaşım küçük, bilgim az, zamanım yok, bu yollardan ben de geçtim. Ama boş zamanımı telefonda gezerek geçirmek yerine bu sistemleri kurmaya ayırdım. Ve işe yarıyor. Sen de yapabilirsin. İnternette milyonlarca kişi bu şekilde para kazanıyor. Onların hiçbir farkı yok. Farkı yaratan şey şu: başlayan kazanıyor. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen, gerçekten bu işi kafaya koymuşsun. Sana şunu diyebilirim. Bu kanal tam senin için. Zenginlik, motivasyon, disiplin, yatırım, hepsi burada. O yüzden hemen kanalıma abone ol. Çünkü her hafta bu tarz videolar yüklüyorum. Ve aşağıya yorum bırak. Ben de PasifGelir kurmak istiyorum. Yaz. Ben de seni göreyim, destek olayım. Bir beğeni de bırakırsan algoritma kardeşimiz videoyu daha çok kişiye gösterir. Beraber büyüyelim, beraber zenginleşelim. Unutma, para çalıştırılır, sen özgür olursun.